Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu yüksek hızlı flaş fotoğrafçılığı ve N D filtre kullanımı ve flaş kullanımı. Şu anda e, bu senaryoda oturuyorum. Nasıl? E, arka planda bol ışık olsun istedim ki yüzüm karanlıkta kalınca nasıl çareler üretebiliriz fotoğrafçılıkta. Şimdi arka planda ışık bolsa e, modelin yüzünü elbette ki en basit aydınlatma şeklimiz flash. Flash'la aydınlatabiliriz. E, bir yöntem de reflektör. E, bakın e, reflektör arabada kaldı. O yüzden alüminyum folyoyu kesme mutfak tablasına sardım. Şöyle modelin yüzünü arkadan gelen ışıkla e, doyurabiliriz ve bu şekilde de e, doğru pozlamaya daha rahat ulaşabiliriz. En azından arka planın bu kadar patlamasına gerek kalmaz modelin yüzünü aydınlatmamız için. Ee, başka bir yöntem de N D filtreler arkadaşlar. Bu N D filtreyi e, lensin önüne takarak düşürmeden dikkatlice çıkarıyorum. E, diyafram açıkken bile, yani modelle arka planı istediğiniz gibi e, ayırabiliyorken, e, yani alan yüksek alan derinliği sağlamışken bile e, arka planın patlamamasını sağlamak için bir N D filtre kullanabilirsiniz. Bakın şu anda mesela bilmiyorum görebiliyor musunuz ama N D filtreyi çevirdikçe benim gözüme giren ışık azalıyor ya da artıyor. N D filtreler genelde e, lensin keskinliğini bir nebze de olsa azaltabiliyor. E, çok kaliteli N D filtreler de çok pahalı olabiliyor. O yüzden e, High Speed Synchronization Flash Photography, yani yüksek hızlı flash fotoğrafçılığı e, nasıl yapılır? Şimdi gelin beraber fotoğrafları inceleyelim. E, birkaç oyuncak modelin fotoğrafını çekeyim. E, beğenmeyi unutmayın videomu faydalı bulduysanız. Teşekkür ediyorum. Çekimi nasıl yaptığımı görmekteyiz arkadaşlar burada. Bir yandan flaşı tutuyorum, diğer taraftan da kamera elimde. Monopodda yardımcı oluyor flaşı istediğim konuma getirmeme. Burada da videoya çektim. Modeli nasıl tripodun üstüne oturttuğumu. <laughs> Videoda bile görüyorsunuz arkadaşlar, modelin yüzü aydınlanırsa arka plan patlıyor. Şimdi de fotoğraflarımıza geçiyoruz. İlk fotoğrafımızda diyafram değeri f iki nokta sekizde, enstantane bir bölü yirmide. I S O'yu tüm fotoğraflarda yüzde tuttum arkadaşlar. Bunu başta belirteyim. Evet arkadaşlar, diyaframı burada aynı tutuyorum. Sadece enstantaneyi hızlandırdım. bir bölü sekiz yüze getirdim. Ardından flaşı bir bölü yüz yirmi sekiz ışık hızında Patlattığımda hemen hemen doğru pozlamayı elde ediyoruz gördüğünüz gibi. Bu fotoğrafta da modeli biraz daha evin içerisine aldım. Diyaframı ikiye getirdim. Enstantane bir bölü ellide. Bu şekilde modelin yüzü ancak aydınlanabildi arkadaşlar. Daha sonra da diyaframı kıstım. Enstantaneyi hiç değiştirmeyeyim dedim. Burada high speed senkronizasyon yapmıyorum. Sadece diyaframı kısarak doğru poz değerlerini yakalamaya çalışıyorum. Evet, diyaframı f on üçe getirdiğimde arka plan hemen hemen doğru pozlandı diyebiliriz. Ve flaşı patlattığımda doğru poz değerlerinde hemen hemen bir fotoğraf elde ettik. Bu fotoğrafta da diyafram ikide, enstantaneyi bir bölü ellide sabit tutuyorum. Diyaframı yine f on üçe kıstım. Aslında biraz daha kısmam lazımmış çünkü gökyüzü bembeyaz çıkmış arkadaşlar. Gökyüzünü biraz daha mavileştirebilmek adına diyaframı bir parça daha kısabilirmişim. Daha sonra flaşı patlattığımda yine hemen hemen doğru poz değerleri yakaladık diyebiliriz. Hiçbir fotoğrafı editlemedim. Başta belirteyim arkadaşlar. Şimdi de Zomei N D filtreyi görmekteyiz arkadaşlar. elli milimetrelik Sony lensimin önüne bu N D filtreyi taktım. N D filtreyi böyle çalıştırıyoruz arkadaşlar. Sağa sola döndürdüğümüz zaman lensin içerisine, dolayısıyla sensöre giden ışığı azaltıp arttırabiliyoruz. Ne enstantane ile oynamamıza gerek kalıyor, ne diyaframla ne de I S O ile. Şimdi zaten göreceğiniz dört fotoğrafta da I S O, diyafram ve enstantaneyi hiç değiştirmedim. Sadece N D filtreyi sağa sola çevirerek senaryonun poz değerleriyle oynadım arkadaşlar. Şimdi ilk fotoğrafımıza bakalım. Öncelikle dediğim gibi dört fotoğrafta da diyafram iki nokta sekizde, enstantane bir bölü yüzde, I S O da yüzde arkadaşlar. Şimdi ilk fotoğrafımıza bakıyoruz. Modelin yüzünü görebilmek adına N D filtreyi döndürüyorum. En düşük stop değerine getiriyorum. Ve modelin yüzü aydınlık, arka plan patlak. N D filtreyi biraz daha döndürüp stop değerini kısıyorum ve burada arka plana netledim pozu arkadaşlar. Görüyorsunuz arka planda istediğim, arzuladığım poz değerlerine ulaştım. Yani mavi gökyüzüne. Daha sonra modelimizin yüzüne netliyoruz ve bakın hiç diyafram, enstantane, I S O'yu oynatmadan bir bölü yüz yirmi sekiz ışık değerinde flash'ımızı patlatıyoruz ve bu fotoğrafı elde ediyoruz arkadaşlar. N D filtredense daha çok high speed senkronizasyon tercih ediyorum. Bunun nedeni de elimdeki N D filtrelerimin istediğim, arzuladığım kalitede olmaması ve N D filtre ile çok keskin fotoğraflar elde edememem. Bu yüzden N D filtreyi değil de yüksek hızlı senkronizasyonu tercih ediyorum arkadaşlar. Yani Enstantaneyi hızlandırıp flaş patlatmayı. N D filtreyi de genelde dış çekimlerde video çekimlerimde kullanıyorum. Çünkü enstantaneyi yirmi beş F P S video çekerken bir bölü elliden daha hızlı yapmamak gerekiyor. yüz seksen derece perde açısı denilen standart film değerlerini elde edebilmek için. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız beğene tıklamayı unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.